Merhaba dostlar, bugün de yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuz değişik bir site. Değişik bir site derken aslında benzerlerine, türevlerine aşinayız. Zaten kanalımızda iki tanesini incelemiştik. YouTube abone kasma sitesi ve roketpara adında bir site incelemiştik. İkisi de YouTube'da abone, işte sosyal medyada paylaşım, görev tarzında içeriklerde. Bu sitede onlara çok benziyor. Yalnız bu sitede biraz değişiklikler var, biraz farklılıklar var. Şimdi size onları anlatacağım. Öncelikle videonun altına da koyacağım. Ama size siteden biraz bahsedeyim. Daha sonra referans falan filan gösteririm. Arkadaşlar şöyle tıkladığımızda kaydolduk. Zaten kayıt olma işlemi çok basit. Telefon numaranız, işte şifrenizi yeniden giriyorsunuz. Ardından sağ tarafta küçük bir kutucuk var. O kutucuğun içinde yazan sayı veya rakamları giriyorsunuz. Her neyse. Doğrula diyorsunuz ve hesabınız bu şekilde oluşturuluyor. Daha sonra böyle bir arayüz geliyor size. Home sayfası, yani ana sayfanız oluyor burası. Burada size görevleri nasıl yapacağınızı anlatıyor. Şu an sadece YouTube için var. Diğerleri aktif değil. Burada tıklıyorsunuz bu göreve. Görev açılıyor. Bu görevi şuradan alıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Burada size görevin nasıl yapılacağını falan filan anlatıyor da çok basit zaten arkadaşlar. Bakın şu görevi collect task dediğinizde benim limitim doldu, bugünün sayısı tükendi diyor. Her neyse sizde şurada task, aşağıda home göstermiştim ya, task görevler bölümünde yapılacak yerine buraya geliyor. Arkadaşlar daha sonra tıklıyorsunuz buna. Orada yani doing bölümünde açılınca tıklıyorsunuz buna ve ekran görüntüsü alıyorsunuz. İlk önce gönderiye gidiyorsunuz. Daha sonra şu şekilde mesela işte abone olup beğeni atıyorsunuz ve bunu ekran görüntüsü şeklinde alıyorsunuz. Ardından sitede paylaşıyorsunuz. Yani fotoğrafı yüklüyorsunuz. Şu aşağıda gösterdiği bölüme, şuraya fotoğrafı yüklüyorsunuz. Daha sonra Submit denilen bölüme tıkladığınızda fotoğraf yükleniyor. Her neyse siteyi Türkçe kullanabilirsiniz. Yani şöyle şuradan çıkayım hemen göstereyim size. Türkçe kullanmak için tarayıcınızda çevirirseniz, şöyle Türkçe derseniz hemen zaten Türkçe'ye döner site. Ben İngilizce çok iyi anlamıyorum, bilmiyorum derseniz bu şekilde çevirebilirsiniz. Çok anlamanıza, bilmenize de gerek yok söylediğim gibi. Her neyse tamam, okey, güzel. Yani bir şey paylaşma sitesi, işte abone olma tarzında bir site. Yalnız burada şöyle bir şey var. Bu siteyi sadece 3 gün Arkadaşlar VIP 0 stajyer diye geçiyor. 3 gün kullanabiliyoruz. Şurada anlatıyor. Üyelik seviyeleri ve faydaları. Biz stajyer oluyoruz. Ücretsiz şekilde siteye üye olduğumuzda. Görev sayısı 5. Günde 5 adet kanalı abone olup like atıp doğruluyoruz. Yani ekran görüntüsünü alıp paylaşıyoruz. 5 adet kanalı bu şekilde paylaşıyoruz ve tanesini 4 TL'den sayıyor. Günlükte 20 TL gibi bir getiri sağlıyor. 3 gün boyunca ücretsiz şekilde bunu gerçekleştirebiliyoruz. Bu stajyer denilen üyelik. Şu an benim üyeliğim bu. Ama ben üyeliğimi yükseltmeyi düşünüyorum. Artık VIP 1'e geçireceğim. Neden derseniz benim stajyerim doldu. Bugün doluyor artık. 60 TL gibi bakiye birikti. Onun çekimi için işte kart bilgilerimi falan cartçurt onları gireceğim. Videoda onları da gösteririm. Ardından eğer para gelirse, yani bu 60 TL hesabıma geçerse ben VIP 1 satın alacağım. Çünkü mantıklı geldi bana. Neden derseniz VIP 1'i satın almak için siz 750 TL ödüyorsunuz. Günlük görev sayınız 5 oluyor. Görevlerin tanesi 6 TL oluyor. Yani yine 5 tane kanalı ama bu sefer kanalları beğenip like attığınızda kanal başına 6 TL alıyorsunuz. Günlük getiri de 30 TL oluyor. Aylık getiri 900 TL oluyor. Yıllık getirisi de 10.800. Peki neden? Hani neden buna ben para vereyim derseniz arkadaşlar bahsettiğim üzere stajyeriniz 3 günde bitecek. 3 gün sonra buradan bir gelir elde edemezsiniz. Peki neden bu kadar çok para veriyorlar? Mesela normalde abone kasma siteleri ya da ne bileyim işte like atma bilmem ne görev yapma siteleri siz yaklaşık 10 TL kazanmak için 10 site takip edersiniz, beğenirsiniz veya paylaşırsınız. Burada neden bu kadar yüksek derseniz kendi ekran görüntülerimi göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle bir kanal. Bu kanalın zaten 146 bin takipçisi var. Ya da şöyle göstereyim. Bu kanalın 503 bin abonesi var. Yani bunlar büyük kanallar, büyük şirketler, büyük kişilerin kanalları. O yüzden tabii ki bir şey var. Nasıl denir? Destek var. Destek olduğu için de fiyatları gayet güzel oluyor. Yani gerçek Rolls Royce'la alakası yok bunun ama Rolls Royce Motor Cars diye bir YouTube kanalı ve gördüğünüz gibi 394 bin abonesi var. Popülerliğini arttırmak için bu tarz siteler bile, bu tarz kullanıcılar bile zaman zaman böyle yerleri kullanıyorlar. Bizim bahsettiğimiz, kullandığımız programda sitede bu program arkadaşlar. Açıklamasını burada yapıyor. Şu geri çevireyim ben. Doğru düzgün görün.
İşte profit bölümünde, şöyle Türkçe'ye çevirdiğimizde kar bölümünde açıklamasını burada gerçekten güzel bir şekilde yapıyor. VIP 1 alabilirsiniz, 2 alabilirsiniz, 3 alabilirsiniz, 5, 9, 10 her neyse alabilirsiniz. Veya hiç almak zorunda değilsiniz. Ben 3 gün deneyeceğim. 5 dakikada, günde 5 dakikada günlük 20 TL'mi kazanacağım. Toplamda 60 TL'yi kazanacağım. Paramı çekeceğim, gideceğim diyebilirsiniz. Böyle bir hakkınız da var. Her neyse işte VIP 1 aldığınızda bahsettiğim gibi ve VIP 1 kendini 25 günde iade ediyor. Yani söylemiştim günlük 30 TL kazanıyorsunuz diye. 25 günde 750 TL yapıyor. Bundan sonra da bahsettiği şey net kar elde edeceksiniz. Aylık gelir 900 TL, yıllık 10.800 TL. VIP 2'de var. VIP 2'de bu sefer alabildiğiniz şöyle görev sayısı artıyor. 12 görev 6 TL'den yapıyorsunuz. İşte VIP 3'te 25 görev var. Yani ne kadar güvenilir, ne kadar mantıklı bu ben bilmiyorum. Açıkçası hani size bunu yapın diyemem. Siz sadece kendiniz de deneyin, yapın, ödemenizi alın. Daha sonra sizin şahsi görüşünüze, kararınıza bağlı. Hani VIP seviyesi satın almak. VIP seviyesi satın alınca artı seviyeler de var. Siz VIP 1 satın aldığınızda kademe 2 yönlendirme geliri, kademe 3 yönlendirme geliri. Gördüğünüz gibi yani siz VIP satın aldığınızda size sizden üye olan kullanıcılardan da para gelecek. Böyle de bir güzel tarafı var. Her neyse görevlerin nasıl yapılacağını anlattım. Görevleri yapmak çok basit. Zaten bir kere şöyle bir baksanız, inceleseniz anlıyorsunuz. Şurada profil kısmı var. Türkçe'ye çevirdiğimiz için benim yazıyor. Sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi benim total, yani toplamda biriken param 60 TL. Bugün kazanılan, bugün 5 tane görev yaptım 4 TL'den 20 TL. Dün de aynı şekilde 5 tane görev yaptım. Ondan önceki günde 20 tane görev yaptım. İşte toplamda 60 TL total kazanılan bu. Burada altın yumurta bölümü var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Size yatırım yaparak portföy oluşturabilirsiniz. Yani destek oluşturursunuz ve buna karşılık da size kar bırakır. Bunu da yapabilirsiniz istiyorsanız. Yani 3 aşağı 5 yukarı sitenin mantığını nasıl çalıştığını anlattım. Sonunda gelelim artık siteden parayı çekmeye. Total biriken miktarımızın üstüne tıkladığımızda withdraw dediğimizde ilk başta böyle bir şey veriyor.
İşte uyarı veriyor. Türkçe'ye çevirirseniz henüz para kodunu ayarlamadınız, lütfen önce ayarlayın diyor. Arkadaşlar siteye IBAN'ımızı kaydedeceğiz. İşte para çekim kodumuzu oluşturacağız. Bu tarz birkaç düzenleme yapmamız gerekiyor. Onu söylüyor. Hemen geri geliyorum. Türkçe kullanabilirsiniz, İngilizce kullanabilirsiniz. Size kalmış dediğim gibi ben sayfayı Türkçe'ye çevirdim. Daha kolay olsun diye. Kişisel bilgiler. Evet arkadaşlar. Burada kafa portrenizi seçebiliyorsunuz. İstediğiniz bir şey olabilirsiniz. Mesela bu kadını koydum ben şu an. İşte cep telefon numaranız, detaylı bilgi, gerçek ad. Evet, gerçek adınız gerçekten gerçek ad olmak zorunda. Yoksa çekim yapamazsanız. Banka kartı, gerçek ad doğrulamasından sonra banka kartınızı ekleyin diyor. İlk önce gerçek adınızı doğrulayacakmışız. Orijinal giriş şifresi, yeni giriş şifresi, şifreleri onaylayın. Giriş şifrenizi değiştirmek istiyorsanız buradan değiştirebilir misiniz? Bu da fon şifresi. Az önce bahsettiği şey para çekme, para yatırma kodunuz. Buraya kendiniz bir şifre oluşturacaksınız. Para çekim işlemlerinde burayı kullanacaksınız. İlk önce gerçek adımızı yazmamız gerekiyor. Yani ben bu şekilde yazdım ve gönderdim. Ardından banka kartı. Evet, isim bu şekilde, banka adı IBAN'ı yazınca ortaya çıkacak. Aynen. IBAN'ı yazınca ortaya çıkacak. IBAN'ı yazmaya bakıyorum hemen. Gerekli bölümleri doldurdum. Artık para çekmeye hazır hesabım. Bunu yaparken karşılaştığım bir sorundan bahsedeceğim sizlere. Kart bilgilerimi girdiğimde IBAN bölümüne bunları girdiğimde IBAN'ı kopyala yapıştır yapmıştım mobil bankacılık hesabımdan ve bu şekilde kopyalıyor. Her neyse yazıyor, yazıyor, yazıyor. 4'ten sonra 350 10 eksik ve elimle yazmaya çalıştığımda yazmıyordu. Bunun sebebi arkadaşlar senin şeyleri kabul etmemesi, boşlukları kabul etmemesi. Tüm boşlukları sildikten sonra yazabilirsiniz. Veya direkt IBAN adresinize elle manuel bir şekilde yazabilirsiniz. Kopyala yapıştır yaptığınızda o boşlukları kabul etmiyor. Bunun bilgilendirmesini yapmış olayım. Çünkü ben az önce bayağı uğraştım. Neden olmadığını anlamaya çalıştım.
Artık her şey tamam. Şuradan Personal Information kısmından telefonumuza girdik. İşte detaylı bilgiler kısmına tıkladık. Buradan isim soyisim yazdık. Bankkart bölümüne geldik. Buradan ADD Bankkart diyorum ben yeniden eklemek için mesela. Burada Bank Name bölümünü IBAN olarak seçiyorsunuz. Banka ismi yazmaya çalışmayın. Ben denedim, olmadı. Çekim türünü aslında şey yapmak istiyor, sormak istiyor. Yanlış bir çeviri. İşte Bank Account kısmına da IBAN yazacaksınız. Ama bahsettiğim şöyle kopyala yapıştır yaptığınızda IBAN'ın tamamını yazmıyor. Bu boşlukları silerek yazabilirsiniz veya elinizle komple işte TR yazdıktan sonra 08 bilmem ne o şekilde IBAN adresinizi yazabilirsiniz ve ADD it now, yani şu an ekle dediğinizde de kartınız buraya ekleniyor. Evet dostlar, video fazlasıyla uzadı, farkındayım. Hemen artık çekim işlemi yapacağız. Bakalım çekim başarılı olacak mı? Ne kadar sürede gelecek bunu bilmiyorum. Her neyse, videoyu paylaşmış olacağım. Çekim işleminin başarılı olup olmadığını da yorumlar kısmına belirtirim. Belki anında şey olur, anında gelir. Onu da eklerim. Yok işte gelmezse, bekletirse mecburen yorumlar kısmında paylaşırım bunu. Çekim işlemine basıyorum. Metot diyor. IBAN'ımı seçiyorum, onayla diyorum. Buradan da IBAN'la çekeceğimi söylüyorum. Bankayla alakası yok. Çekebileceğim tutarı söylüyor sanırım. 60 liram varsa niye 55 çekeyim? Hepsini çekeceğim. Ve fon şifresinde bunu da oluşturduk. Fon şifremizi de oluşturmuştuk. Para çekmek için kullanılan şifre. Fon şifresi, bunu da oluşturduk. İşte çekim emrini verdik. Başarılı dedi. Aynen öyle. 4 TL'lik bir kesinti alacağını gösteriyor burada. Çekim emrini 16.54'te verdim. Videoyu duraklatırım. Bakarım. Eğer 5, 10, 15 dakika içinde gelirse hemen videoyu devam ettiririm. Orayı da kaydederim. Öyle paylaşırım. Yok baktım yarım saati geçti. Çünkü iftar vakti de geliyor. Yarım saati geçerse artık şey olur. Yorumlar kısmında belirtirim size. Başarılı oldu, paramız yattı gibisinden. Herkese iyi günler dilerim. Bol kazançlar arkadaşlar. Dediğim gibi, bahsettiğim gibi bu site bu şekilde. Hem bir abone kasma sitesi hem de açıkçası referans bölümüyle VIP satın alımlarla para kazanma sitesi. Buraya yatırım yapmak tamamen sizin şahsi görüşünüz, şahsi düşünceleriniz olmalıdır. Ben herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen videonun altında belirtin, like atın, abone olun ve benzeri şeyler yapın ki ben de motive olup bu tarz içerikleri çekmeye devam edeyim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.